Kuşadası'na gidiyoruz. Outfit check. Sefa outfit check. <laughs> Güzel.
Benim şapkamı gerçekten o. Dur.
Eyeliner aldım.
Gözlükten dolayı eyeliner'ım görünmüyordu.
Aa, bakın. Kolyelerime.
Bir de burada portakal ağaçları var.
<laughs> Oo, gerçekten çok tatlı görünüyor.
Çok güzeller.
Şimdi gideceğiz.
Kuşadası'na gelecek.
Otobüse bineceğiz. Oradan Kuşadası'na gidiyoruz. Kuşadası'ndayız. Şöyle hatta palmiyeleri görersek. Biz arabadayken Sefa uyudu.
Uyudum. Hiçbir şey demedi sanırım en doğru.
Öyle. Gidiyoruz. Bakın şimdi denizin sesini duyuyor musunuz? Dönüyoruz. Ve tada. Güzel. Ay, ay ama bu çok şey.
Ay dur, nasıl bineceğiz? Ölme.
<laughs>
Ay ölmüyor.
Ay Sefa. Ay bayılacağım biraz.
Ama çok korkarım.
Oy ama tamam yok düşürmem, tutuyorum da. Bakın. Bakın Titanic yapma şeyi. <laughs> Yeri.
Yapma şeyini.
<laughs> Yer değiştirdik. Buraya geldik. Sıkıldık biraz. Çünkü uzun sürdü. Sadece ne yapıyoruz biliyor musunuz? Oturuyoruz ve böyle böyle oluyoruz. Etrafımıza bakıyoruz. Ama yani deniz işte, daha ne kadar etrafımıza bakabiliriz ki? Şunu kurtarmaya çalışıyorlar. yüz saatte şuraya park yapacağız sanırım. Bakın daha böyle döndük. Daha ters döneceğiz de oraya gireceğiz de. Oo. Ne biçim boy lan? Benden alınmış o kadına verilmiş gibi bir boy. Boy. Şuna bakın. Bebiş gibiler. Çok tatlılar. Balık ekmek.
İçinde koyun peyniri var.
Bir tık mındar etmeye çalışıyorum. <laughs> Koyun peyniri. Az önce bir tane abla geldi. Bana dedi ki ben çok güzel fal bakarım. Diyoruz ki yok teşekkür ederiz. Diyor ki yirmi T L seni yıkar mı?
Ya ne yiyorsun? Balık onlar.
Yıkar.